Değerli dava arkadaşlarım, yirmi beş Ekim iki bin on yedi'de bir olay oldu. İYİ Parti kuruldu ve Türkiye'de bir şeyler değişmeye başladı. Taşıma suyla mı? Hayır. Taşıma seçmenlerle mi? Hayır. Taşıma fikirlerle mi? Kesinlikle hayır. Olan şey şuydu. Bir sosyoloji İYİ Parti'de cisimleşti. Milyonlarca insanın duyguları, talepleri ve itirazları İYİ Parti'nin güneşi altında ortaklaştı. Gönül rahatlığıyla söyleyebilirim ki İYİ Parti sonucu milletin devleti sokaktan topladığı on beş Temmuz'a giden çıkarları çatışmış, iktidar ve taşeronu FETÖ'ye karşı sonucu on milyon kaçak sığınmacı olan amacı bizce malum hain planlara karşı çözüm süreci adı altında milletimizi çözme hayallerine karşı Cumhuriyetimizi kollamak ve Türk milletini korumak için kararlılıkla yola çıkmış bir siyasi hareket olarak kurulmuş ve kendini hissettirmiştir. İYİ Parti'nin sevgisi şanlı tarihimizin altın halkaları sayılan Türk büyüklerine ve Mustafa Kemal Atatürk'e duyduğu sevgidir. İYİ Parti'nin değerleri, İYİ Parti'nin değerleri, milletimizin milli ve manevi değerlerinin bütünü, Atatürk'ün kurduğu Cumhuriyet'in şahikalarıdır. Ve İYİ Parti'nin töresi, binlerce yıllık tarihin üzerimize yüklediği sorumluluğun yekûnu, Mustafa Kemal'in banisi olduğu Cumhuriyet'in ilelebet payidar olacağı fikridir. Bizleri, hepimizi bir araya getiren duygular, yani yüz elli yıllık medeniyet kavgamızın arzusu, Türk milletinin yükselme ve gelişme davasıdır. Bu davada en mütekamil biçimde Mustafa Kemal Atatürk'ün sınırlarını çizdiği, millet ve ona hedef koyduğu muasır, muasır medeniyetin üstüne çıkmak hedefidir. Türkiye Cumhuriyeti'nin Atatürk'ün koyduğu büyük hedeflerinden bilinçli bir şekilde saptırılması, adeta her aşaması planlanarak uzaklaştırılması ise yurdun dört bir yanındaki her bir İYİ Partilinin içini kemiren kurttur.
Ve İYİ Parti'yi kuran bu duygular hiç şüphesiz ki yerli yerindedir. Daha da yoğunlaşmış, daha da kökleşmiştir. Bizi bir araya getiren ortak talep ve hedef hür, eşit, adil, müreffeh, kalkınmış bir ülke hayalidir. Büyük millet olmanın yüksek şuuruyla kimsenin kimseyi ayırmadığı, kimsenin kimseyi kayırmadığı bir düzende yaşamayı istemektir. Milli kimliğiyle ve milli onuruyla kimsenin göz dikemediği bir vatan, kimsenin hakkının kimsede kalmadığı Türkçe, yiğitçe bir düzen istemektir. İYİ Parti'yi doğuran talepler bugün olduğu yerdedir. Şimdi daha gür ve daha güçlüdür. Sesimizi birlikte yükselten itirazlarsa adalet terazisini kendi gücüne ve cüzdanına bağlayanlara, bunu da beka diye pazarlayanlaradır. Derdimiz yerlilik masalları anlatanlara, toprağımızı, suyumuzu, ağacımızı, ormanımızı savaş ganimeti gibi görenlerledir. Her şeyi bezirgen gözlüğüyle gören, ne vatan toprağına ne de onun üstünde yaşayan hiçbir canlıya, bırakın sevgiyi ve merhameti, içten içe derin bir nefret besleyenlerledir. Şehirlerimizi betona boğanlarla, o betonları da insanımıza mezar edenlerledir. İtirazımız millilik masallarıyla Türk milletinin özüyle oynayan, hizmet etmekle yükümlü oldukları Türk milletinden kendilerine hizmet etmeye adanmış köleler, paryalar, kalabalıklar yaratmaya çalışanlaradır. Kavgamız muhafazakarlık masalları anlatıp makam ve maaşları dışında hiçbir şeyi muhafaza etmeyen, yüzyılların yoğurduğu inancımızı bile Türkiye olan düşmanlıkların bir aracına dönüştürenleredir. Siyasi ikbal ve emelleri için kutsal değerlerimizi kullanmaktan çekinmeyenleredir. Çocuklarımızı robot yap, çocuklarımıza robot yapmayı öğretmek yerine onları robotlaştırmak isteyenlerledir. Bundan da bir an önce bile, bir an bile utanmayanlara, hicap ve vicdan azabı duymayanlaradır. İsyanımız bu vatanı kurtaran, büyük bir cumhuriyet kuranlara kin duyanlaradır. Türk milletini ve Türk vatanını işgalden ve tecavüzden kurtardıkları için onlara sayan, söven, hakaretler eden, izlerini ve isimlerini ve dahi eserlerini silmeye çalışanlaradır. Yani partimizi doğuran itirazlar dün olduğu gibi hala yerindedir, hala olduğu yerdedir. Hiçbiri azalmamış, aksine büyümüştür. Ve tüm bu durumların, duyguların ve itirazların neticesi olarak karşısında durduğumuz mesele yolsuzluğun, yoksulluğun, kimliksizleştirmenin, hukuksuzlaştırmanın adeta ismi, isim koyulmuş toplama alanı olan tek adam rejiminin, tek adam sisteminin bizatihi kendisidir. Şahsım devletidir. Bu ucube rejimdir. İşte ben sizleri temsilen, sizlerden aldığım güçle ve sizlerle birlikte her türlü dayatmaya ve üzerimize oynanan oyunlara rağmen haksızlığa, hukuksuzluğa, vurdum duymazlığa, hırsızlığa, yolsuzluğa, adaletsizliğe, cehalete, yirmi birinci yüzyılda Türk milletine yakışmayan, onun değerleriyle bağdaşmayan bu ucube nizama baş kaldırıyorum. Buyurun efendim. Çok teşekkür ederim. Bizleri yetiştirenleri, millete hizmet yolunda çıktıkları mücadeleye baş koyanları, yetişmesine gayret sarf ettiğimiz kutlu nesilleri, istikballeri çalınanları, emekleri yok sayılanları, bunlardan bir şey olmaz diye hafife alınanları, velhasıl üç kuşaktan beridir görmezden gelinenleri, yeni, kutlu ve büyük bir yolculuk için saflarımıza çağırıyorum. Birlikte başaracağımıza inanıyorum. Zafer, ümit kaynağının bir çeşmesidir. Zafer birçok gönüllerin birleşmesidir. Gönülleri birleşenler selam sizlere, uzaklarda dertleşenler selam sizlere diyorum. Aziz dava arkadaşlarım, ben de sizlerle gurur duyuyorum. Haftalardır bu kürsüden Erdoğan'ın tezgahladığı gündem kaçırma oyununu anlatıyoruz.
Bu tezgahın pazarda kaldığı her günse gerçeklerin konuşulmadığı, asıl, asıl sorunların çözülmediği her bir dakika milletimiz daha yoksul bir hayata, daha adaletsiz bir sisteme, daha onur zedeleyici olaylara şahit oluyor. Ve bu tezgahın en popüler ürünü de malumunuz normalleşme. Hatta öyle ki normalleşme alana yeni anayasa bedava diye vapurda tarak satan işportacılar gibi bağırıp duruyorlar. Gerçeklerin farkındayız. Gerçeklerin farkındayız. Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı, namı diğer tek adamın Borazan Müdürlüğü eliyle, davulla, zurnayla ilan edilen şeylerin aslında neye hizmet ettiğini de bilmekteyiz. Herkes emin olsun ki bu rozeti onuruyla taşıyanlar, milletvekili olduğunu bir saniye unutmayanlardır. Ve bu şerefi, bu rozeti şerefiyle taşıyanların imza attığı hiçbir kalemden şer ve musibet peydah olmamıştır. Bundan sonra da olmayacaktır. Bizim, bizim siyasete bakışımız şudur. Nasıl ki hukukta normlar hiyerarşisi varsa, siyasette de çıkarlar ve vicdanlar hiyerarşisi vardır. Bu hiyerarşinin en tepesinde ise milletin ortak çıkarı ve ortak vicdanı yer alır. Bunun dışındaki bütün meselelerde onun altında yer alırlar. Devletin varlığı, milletin varlığı ve istiklaliyle bir bütündür. Müştereken deruhte ettiğimiz devlet görevinin anlamı da bu şarta, yani milletle olan ahde ve akde tabidir. Bu ahitle de iki vebali omuzlayacağınıza dair büyük bir söz vermiş olursunuz. Bir yükünüz milletin oyunun vebalidir, bir yükünüz ise milletin güveninin vebalidir. Ve o taşınan yükler bırakılırsa o yol artık siyaset yolu değildir. İsmi veya şekli ne olursa olsun şahsi ikbal ve istikbal yoludur. Ve tarih maalesef ki şahsi emellerini müstevlilerin siyasi emelleriyle birleştirenlerle, bunu da bir şekilde izah etmeye çalışanlarla doludur. İyi Parti'de bin odasında bin fitne mumu yanan ve sarayın karanlık dehlizlerinden çıkan sözde bir siyasete asla ve kata yer yoktur.
Bizim siyasetimizde inşallah bizim siyasetimizde tutulacak tek el milletimizin nasırlı elleridir. Bakılacak tek göz milletimizin şuurlu gözleridir. Bakacağımız tek yüz sevdalısı olduğumuz milletimizin yüzüdür. Cenab-ı Allah hiçbirimizi milletimizin yüzüne bakamayacak ve onun huzurunda utanacak hale getirmesin. Kıymetli yol arkadaşlarım, değerli mücadele arkadaşlarım, yiğit arkadaşlarım, İYİ Parti her zaman ve her yerde ifade ettiğimiz gibi milliyetçi, demokrat ve kalkınmacıdır. Ve bunların ne manaya geldiğini, bu üçünü birden tek bünyede taşımanın zorluklarını da gayet iyi biliyoruz. Bu zorluğu bilenler olarak Erdoğan'ın şahsım devletine, ucube rejimin doğurduğu sonuçlara, saray medyasınca sürekli olarak tertiplenen dünya lideri törenlerine, devlet adamı tiyatrolarına ve sözde Türkiye milleti yaratma deneylerine karnımız ziyadesiyle toktur. Vefayı boza sanıp içenlere de, onlara eşlik eden şıracılara da hiç ama hiç ihtiyacımız yoktur. İktidar ve avanelerinin tüm toplumu adeta bir cadı kazanında kaynatıp bol kepçeyle dağıttığı o uslu çocuk muhalefet şırasını asla ve kata içmeyeceğiz. Bunların oyunlarına düşmeyeceğiz değerli dava arkadaşlarım. Bu hikayedeki yol arkadaşlarımız sadakatleri sadece ve sadece Türk milletine olan iyi ve cesur yüreklerdir. Tek vefamız milletedir. Tek ahdimiz de milletedir. Duyanlar duymayanlara söylesin. Çoklar diye korkmayız. Azız diye çekinmeyiz. Çünkü biz iyiler ordusuyuz.